Çöp atılmasına çok çok karşıyım.
Kusura bakmayın da onlar pis bir kişiler.
Cezayla değil, rızayla.
Merhaba, ben temizlik görevlisi Barış. Bugün vatandaşlarımıza çöplerinizi nereye atıyorsunuz diye sorduk. Bakalım Düzceliler ne cevap verdi? Merhaba, iyi günler.
Merhaba.
Düzce Belediyesi'nden birkaç soru sorabilir miyiz size?
Tabii ki de.
Yere çöp atıyor musunuz?
Hayır, atmıyorum.
Hayır, hayatta atmam.
Cebimde taşırım, atmam.
Yere çöp atmam, atana da çok kızarım.
Peki atanlar hakkında ne düşünüyorsun?
Kusura bakmayın da onlar pis bir kişiler.
Çöp atılmasına çok çok karşıyım. Takip edip de sularını kessinler.
Etrafını herkes temiz tutması lazım. Yani insan olmanın gereği diye düşünüyorum.
Herkes evindeki gibi davransın.
İnsanın kendine saygısı olması lazım.
Çöp bidonları belediyemiz kurmuş. Niye temiz olmasın ki? Neden yani?
Bir alın teri emek var. Ondan dolayı atılmaması gerekiyor.
Süpürüyorum durakları temiz olsun diye. Çöpçü demeye başladılar bana mahallede.
Sizce bu sorun cezayla mı yoksa rızayla mı çözülür?
Cezayla değil, rızayla.
Rızayla.
Rızayla olsa daha iyi tabii.
Çok affedersiniz, bir tabir var. Altın semer vurmuşlar yine yine diyor ya. İnsan istemiyorsa bir şey yapamaz.
Yerlere çöp atmayalım.
Ben kendim temizlik görevlisiyim. Her gün bu sokakları temizliyorum. Bazı insanlardan vergisini veriyoruz, sen de maaşını alıyorsun diye cevaplar duyuyoruz. Bunlar bizi inciten sözler. Vatandaşlarımızdan daha duyarlı olmalarını bekliyoruz.